Sıfırdan Asas serimizin dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ilginiz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorum ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Bu bölümde elimizden geldiği kadar seksen bir level'e ulaşmaya çalışacağız. Çünkü seksen bir level'e ulaştıktan sonra C Z'deki elli kill görevlerine başlayacağız. Hem oradan ekstra bir gelir olacak hem de şansımıza belki bir mitril parçası ya da bu say-, bunun gibi bir şey atarsa hemen onu da basıp, e, yine ekstra gelir getirmeye çalışacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Seriden Drakilerle videomuza başlayalım artık. Evet, üç Draki hakkımız da bitti. üç Draki hakkından üç parça Shell'le ayrıldık. Evet, artık ilk C R'mize başlıyoruz. Ne yazık ki Priest'imiz yok ama yine elimizden geleni yapalım. Ee, sanmıyorum, e, Deva'yı görebileceğimizi. Ama bakalım nasıl olacak. C V'leri dağıtayım ben seriden. Hani gelebilecek en saçması geldi. Lich King'le başlıyoruz. Bunu tek tek kesmek zaten ölüm olacak bize. Priest de yok. Bakalım nasıl olacak. Evet, ikinci odaya geldik. Bayağı yavaş geldik. Bakalım buradan yine Lich King'le başlıyoruz. Nasıl çıkacağız? Allah Allah bilir artık. Tam tahmin ettiğim gibi hani C R'yi kaybettik. Tek bir Black, Black Gem'le ayrılıyoruz. Hani bana demişler seksen üç aldı genelde Priest satmıyor diye. Bakalım belki ileride şansımız açılır. Priest'e gelmeye başlar. Boro görevi yapıyorduk. Direkt kafamıza T K attı. Herkes bir geriye çekildi. Şimdi D P'yi kestik. Kutu bize kalmadı. Bu sefer partiyle kesiyoruz. Belki bir şey atar. Atarsa belki bir ihtimal bölüşürüz. Bakalım. T K'da boş attı. İkisi de bize kalmadı. Yine sağlık olsun. Biz seksen bir yolunda devam edelim. Hemen Boro görevini de bitirelim. Sonra bakalım durumlara. Evet arkadaşlar, C Z görevine başlıyoruz. İlk boss'umuzun yeri M C'den dümdüz karşıya doğru geçince bu skeletonların orada hemen. Onu verelim, devamını getirelim. Hani bu görevi herkes biliyordur. Bilmeyen varsa da bir içeri alıyor, bir boss kestiriyor, bir elli kill yaptırıyor. İlk elli kesme görevimiz bu Dodo Kamp'tan sağ tarafa dönünce Ashnight'ların hemen ilerisinde. Evet, görevimizi yaptık. Hemen verelim. Shell parçalarımızı toplayalım buradan.
İçeriği yaptım. Şimdi buradan bir ringimizi alacağız. Oradan boss kesmeye gönderecek bizi. Evet, ikinci boss'umuza geldik. Bu da isterseniz M C'den isterseniz Aska'dan aşağı indiğinizde bu Tion'larla Smildon'un tam arasında kalıyor. Bunu da şimdi seriden keselim. Hemen görevimize devam edelim. Evet, bu görevi verdik. Şimdi bize elli kesme görev veriyor. Hani en nefret ettiğim elli öldürme görevi burası. Bifrostlar. Bunlar, aa, bir saniye. O bunların menzilini düşürmüşler. Bunlar bir anda gelip seni böyle E M C'ye kadar kovalıyordu hiç durmadan. Sanırım menzili düşürmüşler. Bir de damage'i düşürmüşler. Damage yemedim. Aynen, bayağı bir nerf gelmiş. Çok güzel. Hani çok korkuyordu. Çünkü ben daha önce buraya ne zaman gelsem bir tur burada ölüyordum ben. Evet, görevimizi yaptık. Şimdi seriden hemen verelim. Gel kafalımızı alalım. Şimdi tekrar içeriye gönderecek bizi. Onu da kesip hemen geliyorum. C V'mizi atalım, sonra gidelim. Evet, içeriği komple bitirdik. Şimdi buradan küpemizi alıyoruz. Oradan da yeni boss'umuza geçiş yapacağız hemen seriden. Bu boss da direkt Havungaların hemen ilerisinde. Şerif slotunun hemen yanı başında. Bunu da hemen keselim, sonra devam edelim. Bir sonraki elli öldürme görevi derviş slotunun hemen yanındaki O S'leri keseceğiz. Evet, buradan da Sheldon'u aldık. Bunlar elimizde biriksinler. Hepsini belki ileride hani bir şekilde değerlendirme şansımız var. Sıradaki boss'umuz hemen bu göreve ilk başladığımız yerde Ashnight'ların hemen ilerisinde. Bunu da hemen seriden keselim. Sonra yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki öldürme görevimiz bu Raven Harpilerin hemen ilerisinde, liman chat görevinin birazcık gerisinde. Bunu da yaptık. Buradan hemen bir göğsümüzü alalım. Aynen, tekrar içeriye gireceğiz. Evet, içeri kesmeleri de hallettim ben. Şimdi seriden bir sonraki boss'umuza doğru geçelim. Bir sonraki boss'umuz bu Lunar Valley'den aşağı doğru inince ya da Laiva'dan yukarı doğru çıkınca Uruk Blade'lerin hemen ilerisi, hemen tam ortasında, hatta iki Uruk Blade slotunun tam ortasında. Şimdi bunu da seriden keselim. Ondan sonra görevimize devam edelim.
Evet, bu görevi de bitirdik. Şimdi elli kesme görevine tekrardan. Evet, Orbaslara geldik. Bunlar hemen bu D T C slotlarının sağ tarafında kalıyor. Hemen bu harp slotlarına varmazdan hemen önce. Evet arkadaşlar, buradan da beltimizi aldık. Direkt içeriye geçiyoruz. İçeriği de bitirdik. Şimdi bizi yeniden bir boss'a yönlendiriyor. Evet, sıradaki boss'umuz da hemen Manticore slotunun yan tarafında kalıyor. Bunu da hemen seriden keselim. Göreve devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün de kestik. Şimdi elli öldürme görevini alacağız. Artık görevleri esnada vermeye başladı. Bu esnada gargoyların hemen ilerisinde bunlar. Bunları da hallettik. Şimdi bizi içeriye alacak. Onlar... Evet arkadaşlar, bir sonraki boss'umuz D S'lerin hemen sol tarafında kalıyor. Bunu da şimdi keselim seriden. Hemen diğer elli öldürme görevine geçelim. Evet, diğer öldürme görevlerini alıyoruz buradan. Bunlar sanırım, aa, bir saniye. Aynen Esland'daydı. Troll slotunda olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, bu Troll Shaman slotunun hemen sol sağ tarafında kalıyor. Şimdi bunları da hemen seriden keselim. Şimdi içeri hallettim. Bir sonraki boss için görevimizi alıyoruz. Hemen direkt seriden boss'umuza geçelim. Bu da yine Esland'da. Evet, bunlar da Esland'da bu Titan slotunun hemen sol tarafında kalıyor. Bunu da hemen seriden keselim. Bir sonraki elli öldürme görevine geldim. Bu Balrog'lara giderken hemen yolda harp şeklinde görünen yaratıkları keseceğiz. Şansa bir tane M S attı. İçeriye girdiğimde de elimden geldiği kadar kesmeye çalışıyorum. Çünkü M S dropları var. Hani atar atar o da bize exp olarak geri gelir. Şimdi bir sonraki boss'umuz için görevimizi alıyoruz. Seriden Esland'a geçiyoruz. Evet, bir sonraki boss'umuz tam troll kaptanların tam ortasında kalıyor. Şimdi bunu da seriden keseceğiz. Bundan sonraki boss'umuz direkt çoğunun ortasında. Ağustar'la Avuçların ortasındaki bu trollden yanında hemen. Öldürme görevleri artık C Z'de başladı. Bunun için bu, e, eski avuç slotuna giderken hemen sağ tarafta kalıyor. Yalnız bunları keserken dikkat etmek lazım. Bu arkadaş direkt parazit atıyor. Artık görevlerin neredeyse sonuna doğru geldik. Fazla bir boss, fazla bir kestirme kalmadı. Evet, bir sonraki boss'umuz Human Troll slotunun tam ortasında kalıyor. Bunu hemen seriden keselim.
Bu elli öldürme görevi direkt D S'lere giderken hemen sağ tarafta kalıyor. İlk öldürmemiz gerekenler. Ondan sonra biraz ileriye geçtikten sonra da direkt zaten bosslar üçlü şekilde orada duracak. Şimdi burada iki slot şeklinde bunlardan var. Onları keseceğiz elli tane. Şimdi ileriye doğru geçiyorum. Orada da e, bunun boss'u olacak. Hani bir tane normalde bir tane atıyor. Bunlar üçerli slot şeklinde atıyor. Daha önceden buraya geldiğimde her zaman bir M S ile çıkmıştım. Bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar boss'umuza geldik. Bunlar da hemen Glipton slotunun yan tarafında. Bu biraz riskli, bayağı bir yol üstü burası. Hani ölme riskiniz bayağı bir yüksek. Hemen seriden kesip kaçmaya çalışın buradan. Evet, artık sonlara geliyoruz. Şimdi buradan aynen chat olarak verdi. Şimdi bunu Eslant'a geçmem lazım. Evet, Eslant'a geldim. Görevimizi verelim. Buradan bizi Maradona gönderecek. Evet, Maradona yaptım. Artık görev bitti sayılır. Şimdi Folk, Folk mu desem, Talim, Folk tarafında bu krovaz şeklinde bölünen yaratıkların yan tarafından hemen şeyi keseceğiz. Boss atacak bize. Boss'u keseceğiz. Aynen arkadaşlar, bu Folk'a geliyorsunuz. Hemen bu Simirdon slotunun ilerisinde bir nenemiz var. Bu neneye tıkladığınızda size bir boss atacak. Şimdi deneyelim. Bunun tam gücünü hatırlamıyorum. Aynen. Bu boss'u şimdi keseceğiz. Ondan sonra artık görevimiz bitiyor. Evet, son görevi de yaptık. Buradan dex'imizi aldık. Seriden boss turuna geldim. Şimdi şansımızı deneyelim. Hani bayağıdır kutu alamıyoruz. İki defa kutu aldık hatta bu çarı açtığımdan beri. Ne çıkarsa şansımıza inşallah yine bir şey çıkar. Evet, D F'nin kutusu bize kalmadı. Şimdi Talos'a geldik. Hadi Talos, sen güldür yüzümüzü. Yok, Talos da bize kalmadı. Hemen aramaya devam ediyoruz. Evet, S Q'yu bulduk. Az daha kaçırıyordum hatta. Yürüyüp gidiyordum yanından. Ne yazık ki bu da bize kalmadı. Harpi var, direkt ben ilk vuruşu atayım. Artık gelirlerse devam ederler. Buna ilk vuruş attık. Belki bir ihtimalimiz vardır diye düşünüyorum ama bakalım. Ne yazık ki bu da olmadı. Sağlık olsun. Şimdi T K'da deniyoruz şansımızı. İnşallah bunda patates olmayız.
Yani ölmedik ama kutu da bize kalmadı. Şimdi arkadaşlar pazarı kurdum. Bu Paramon'dan kastımız totamikler, raptorlar, refine, buz, hani ne var ne yok her şeyi pazara koydum. İçimde bir his var. Sanki bu dört raptordan güzel bir para kazanabiliriz gibi. Hani upgrade beni her zaman çekici, çekiyor böyle içine. Bunlar satılmadı. Bunları hani bir deneyelim şansımızı. Oh, tamamdır. Son parça da artı dört oldu. Şu an hepsi artı dörtte. Hani hepsi artı beş olsa parasını kafa kafaya kurtarıyor. üç tanesi artı altı olsa bize birazcık kar yaptırıyor. İlk parçamız geçti. Ha, hadi be. Üzdü bizi. Üçüncü parçamız da beş oldu. Şimdi son parçamızı deniyoruz. Bu da yandı. Çok kötü oldu. Hani bizim buradan bir artı yedi çıkarmamız lazım ki kar edelim. ikide bir çıksa yine hani bir on on beş hem kar yaptı. Hatta o da yapmıyor. Kafa kafaya ediyor buz parasıyla. Çok güzel, artı altı oldu. Bir tane daha gönderelim. Hadi üzme bizi. Hadi gel. Harikasın. İki parça artı altı Raptor çıkarmış olduk. Hani artı altılar ne kadar? elli M civarı bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. elli elli bir G B para yaptı. dört Raptor kırk M. Üzerine tabi boost da harcadık baya. Hani karımız var, yine zararda değiliz. Ama böyle uçuk kaçık bir karda değiliz. Şimdi bakalım seriden. Aynen. Ay, hani ortalama kırk sekiz elli M civarında bir şey. Bunun hani bir tanesinden artı yedi çıkartırsak, hatta ikisini birden artı yedi yaparsak aslında muazzam bir kar yapar. Mitril parçaların üçüncüsünü de alırız. Bakalım duruma. Yaptığımız kar bana yetmedi. üç parça fabrik aldım. Onları hemen bir seriden yakayım. Evet, ilk Raptor'umuza başlayalım. Bunlardan bir tanesi geçerse bize muazzam kar yazdıracak. Hadi güzelim. Hadi bebeğim.
Geçti. Harikasın. Altta yazıyı görünce o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam size. Şimdi bu ikincisine basmaya artık benim yüreğim yemez. Bunlar artık bu şekilde satacağım ikisini birden. Hani her türlü karımızı yaptık. Kendimizi riske atıp ekstra zarara sokmaya gerek yok. Hani bankadaki paramızla bilmiyorum mitir alabilir miyiz ama bunlar üzerine bir ekleyelim. En son yine bir hesap yaparız. Hesaplarda görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın. Evet, pazarımızı kurduk. Hani piyasanın ne, piyasada neyse aynı fiyata ben de kurdum. Bakalım hangi parçalar giderse artık. Evet, D C yemişim gece. Hani totemikler gitmiş komple. Raptor zaten buy fiyatıyla sell fiyatı aynı kuran bir arkadaş vardı. Direkt ona attık. Evet, Raptor altı altımız da gitti. Elimizde sadece üç tane Blade X kaldı. Bütün pazarı boşalttık neredeyse. Hobgoblin slotu boştu. Direkt geldim buraya. Hani ne kadar durabilirsem duracağım. Plat Premium'da sanmıyorum bir şey atsın ama hem X P geliyor hem beş K beş K para geliyor. Hani ne kadar kalsa o kadar iyi. Evet arkadaşlar, ilk doksan dakikamızı tamamladık. Hani çok şaşırttı beni, sıfır boost'a çıktık. üç nokta sekiz M nakit paramız var. Hani ben buradan bayağı bir daha e, faydalı bir şeyler bekliyordum. Hiçbir şeyi karşılamadı. Hani sanırım aynı geni, geni, geniye hamur parasını karşılıyor sadece. Onun dışında hiçbir faydası olmadı bize. Şimdi iki saati tamamlayalım. Sonra yine duruma göre bakarız. İnşallah bir iki tane buzu peş peşe atar. Keyfimiz yerine gelir. Tam tamına iki saati tamamladık. yüz yirmi dakika oldu şu an. Hiç buz yok. Hani hiç yok. <laughs> Çok saçma bir şekilde yok. Hani dört nokta sekiz M nakitimiz oldu. Hani beklediğimin çok çok altında kaldı. Hani belki D C Premium'la buranın aa, tabii bu etkisi daha fazladır. Orası doğru ama ya Delos'a nerf getirdiler ya da cidden droplar çok kötü. Hani çöpleri ben otuz K'ya ayarladım. Yani şey yapmasın diye, durmadan dolmasın diye. Evet arkadaşlar, karşınızda Delos mafyası. Hani sağ sol her yerde adamlar peşinize düşüyor. Hiç bırakmıyorlar. Kendi çalarını koyuyorlar. Bir de kastırmayacağız diye tehdit mesajları atıyorlar. Hani savaş açmışlar Delos'a. Ne diyeyim, hani oyun olduğunu inşallah bir gün farkına varırlar. Şöyle bir güncel, e, neyimiz var neyimiz yok bir bakalım. iki yüz yetmiş beş paramız var, onu bir çekelim şeyden, bankadan. Trina ile beraber herhalde bu dört G B olacak. Üzerine hala satılacaklar var. Ivır zıvırı, hani yeşil kutusu olsun. Old takılar var. Bunlar büyük ihtimalle kırdıracağız. Hemen hemen hiçbir para etmiyor.
Ee, başka da bir şey şu anlık M D var bir tane. Bunu da satarız. Black Gem'i de alırız olmazsa. Hmm. Sanırım başka bir şey yok şu anlık. Hani dört dört buçuk G B'yi rahat görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, meselelere başlayalım. Plat Premium'la hani sanmıyorum bir drop alacağını ama X P'lerle bizi bayağı bir rahatlatacak. Buradan gelen X P'lerle sanıyorum hani bir ihtimal seksen bir olacağız artık. Son bossları keserken yine videolara girerim ben. Seri seri geçeriz. Evet arkadaşlar, şu an dört G B'yi gördük rahat bir şekilde. Hala daha satılacak eşyalarımız var. Onları da yeniden pazara kuracağız ya da bu bayağı atarız. T S'lerimiz var. Hani vesaire bu şekilde, e, itemlerimiz var. Bu M P'likler falan var. Bunlar hani gider gitmez bilmiyorum. Ama bakalım bir ne kasabilirsek üzerine ekleyeceğiz. Artık bir yedi parça daha almam lazım. Şimdi seriden drakilerimizi yapalım. üç tur. İnşallah bir drop alırsak onu da kasaya ekleriz. Çok güzel bir Superior Draki Box aldık. Hani para <laughs> lazım oldukça Allah bir yerden veriyor hani. Evet arkadaşlar, seksen bir level olduk sonunda. Artık C S'de kill görevlerini yapabiliriz. Evet, üç tur hakkımızda iki tane shell, bir tane Superior Box aldık. J R'mize girdik. Çok şükür Priest'imiz var, Warrior'umuz, her şeyimiz var. Ben umutluyum bu sefer. İnşallah bir sorun olmazsa buradan bir win'le ayrılacağız. Tabii karşı tarafa da bağlı. Sivilleri dağıtayım ben seriden. Hemen J R'mize geçelim.
Bütün odaları temizledik. Hani süremiz de bu seviyeye göre gerçekten çok iyi. Şansa hep rap çarlar geldi. Bakalım Deva, o Deva'ya kimse gelmemiş. Biz direkt başlayalım. Ha, yüzde çalışmıyor burada değil mi? Neyse, sıkıntı yok. Hemen başlayalım kesmeye. Okçu arkadaşlar baklıyor.
O kadar yavaş kestik ki Deva'yı, ben anlamadım nasıl gelemediler. Ama şansa sıra da bende. Bakalım. Harika. Silver Gem aldık. iki de Red Gem gelecek büyük ihtimalle. Şimdi levelden dolayı Red geliyor. Harika oldu. Hani kasaya ekstra destek sağlamış olduk. Sanırım Mitril'e adım adım yaklaşıyoruz. Hani bir parça daha alsam üç parçada bonuslarımız da artacak. Sonra dördüncü parça için birikim yapmaya başlayabiliriz. Bakalım neyimiz geldi. Aynen iki red bir tane silver gemimiz var. Bölümü izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şimdi güncel stok durumumuza bakalım. dört yüz yirmi paramız var. Birkaç parça yine satılacak eşyamız var. Bunları da sattıktan sonra sanırım bir dört buçuk G B'ye kadar ulaşmış oluruz. Hani yavaş yavaş artık şimdi mitril bandına baktığımda dö-, beş yüz seksen beş yüz yetmiş M civarlarında ama bayları dört yüz yetmiş beş M. Hani bir G B fark var. Bunu neye göre yaptığını bilmiyorum. Üzerimizde hala doksan tane T S var. Hani bunların hepsi satacağız. Elimize kalan miktara göre de artık yolumuza bakarız. Bu şu an seksen bir level zaten. Artık C Z'den de bir ekstra gelirimiz olacak. Ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.